Aşkı düşün Peyami. Sevenleri düşün. Mesela Rüyayı düşün. Bak sana ilham verir. Kendini onların yerine koy. Nasıl koşarak gitti sevgilisinin yanına, babasını hiçe saydı. Aşk, sevda, kara sevda, kavak yelleri.
Senin için her şeyi yaparım sevgilim.
Aşkım benim, seni çok seviyorum. Senin için babamı bile çiğneyip geldim.
Hop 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 hop. Ayrılın bakayım, ayrılın. Ne oluyor?
Niçin?
Ama, ama ben onu çok seviyorum abi.
Peyami sen de babasın, anlarsın beni. Ayrıl.
E, bir dakika bir dakika. Baba sensin, ben sevgiliyim.
Yapma Peyami, sen de babasın. Zeynep'i düşün ya. Bak eğer düşünmezsen daha beteri senin başına gelsin. Kızın elli oğluyla kaçsın da vur kafanı duvarlara.
Heh, ne oldu? Çıktı mı bir iki dize?
Ne dizesi Rikkat ya? Biliyor musun bu rüya konusunda Şadan galiba haklı.
Sayhan.
Ne oldu Rüzgar?
Yok bir şey bebeğim, yok bir şey. Yanındayım ben senin. Hadi uyu bakalım.
Ay şunlara bak nasıl sarılmışlar birbirlerine. Yavru kediler gibi. Kim bilir kazada nasıl korkmuşlardır.
Demek ilgi görmek için kaza geçirmek gerekiyor ha? Hı hı. Ben bunu bir düşüneyim.
<laughs> Sana yok.
Hmm.
Ya ya tamam tamam tamam. Hadi gel şunlara güzel bir kahvaltı hazırlayalım.
Hadi.
Ya, Allah, ya, öyle mi? Ya, kardeş miymiş ya? Sen kardeş mi? Doğru mu diyorsun? Oo. Kardeş, anam vay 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 vay. Fincan.
Anam ne oluyor?
Aliş! Kalk anam kalk! Kalk!
Ya bana bak, rüyamda, rüyamda Misket Cihangir'in kızı çıktı.
Kalk üşüteceksin.
Ha. Oh.
Deme!
Ha.
İnşallah terse çıkar anam.
Ah. Bu, bugün ayın kaçı?
Kalk kalk! Üçe?
Sahi mi?
Ee?
Nereden bilirsen?
E anam Meryemlerin günüydü ya işte ondan hadi kalk.
Eyvah, sen de kalk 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 kalk. Çabuk, çabuk kahvaltıyı hazırla hadi.
E anam ayın üçüyle kahvaltının ne alakası var?
Yok bir alakası. D N A ile alakası var. Bugün testisin sonuçlarını alacağız. Ak mı kara mı meydana çıkacak. Misket kız Cihangir'in kızı mı? Yoksa Şadan'ın kardeşi mi? Bugün belli olacak. Hadi kalk, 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 kalk. Kahvaltıyı hazırla hadi.
Anam test sonuçları çıkacaksa kahvaltıya ne ihtiyacın var?
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Laboratuvara gitmeden şöyle bir kafamızı toplayalım. Her türlü sonuca karşı hazırlıklı olalım. Ha, benim yumurtam cıvık olsun.
Of of! Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Kaç gündür öldük öldük dirildik. Ya Misket abimin kızı çıkarsa diye. Bu da yemek düşer.
Misket, Rikkat halam Rüzgar'la çıktığınızı biliyor mu ha?
Ay yok Neva, kimse bilmiyor. Kimseye söyleyemedik. Bir tek siz.
Vallahi biz de kimseye söyleyemedik. Gizli gizli buluşuyoruz. Daha doğrusu buluşamıyoruz. Babam Safa'yı öğrenirse öldürür bizi.
Ay Rüzgar da aynı şeyi söylüyor. Yani kimseye söylemeyelim yoksa aşkımıza karışırlar diyor.
Vallahi doğru söylüyor kuzenim. Aşkınızı böyle güzel güzel doya doya yaşayın. Sonra bir şekilde söylersiniz. Hmm. Misket. Nasıl gidiyor Rüzgar'la? Ha?
Ay çok güzel gidiyor Neva ya. Bu aşk ne tuhaf bir şeymiş. Ben onunla buluşmaya giderken karnım nasıl ağrıyor biliyor musun heyecandan? Sonra onu görünce kalbim küt küt atıyor ya, nefes bile alamıyorum Neva.
Oo, canım benim ya. Biliyor musun? Rüzgar da seni çok seviyor gerçekten. Ya sen o gün kaza geçirdiğinde hastanedeki halini görecektim. Gizli gizli ağlıyordu yavrum. Ay canım benim.
Kızlar, niye gelmiyorsunuz salona? Ne konuşuyorsunuz bakayım fısır fısır?
Geliyoruz babaanneciğim.
İyi, bak güzel kurabiye yaptım size. Sabah da doğru dürüst kahvaltı yapmadınız evladım. Çay da demledim. Hadi gelin alın.
E, tamam Nemide annem, biz geliriz şimdi, merak etme sen.
İyi, hadi bakayım.
Ee, anlatsana neler yapıyorsunuz birlikte?
Hiç işte hani sevgililer ne yaparsa biz de onu yapıyoruz.
Nasıl yani?
Ay yok yok öyle değil Neva, hayır öyle değil.
Kızım niye oturuyorsunuz kuru kuru? E, kurabiye yaptım size. Aman, doğru düzgün kahvaltı da yapmadınız. Hadi yavrum gelin alın, kurabiye yiyin bari.
Daha şimdi söyledin ya babaanneciğim, gelir alırız biz.
Söylediysem niye gelip almıyorsunuz? Hadi gelip alın o zaman. Tabii unutuyorsunuz değil mi? Hadi bakayım.
Tamam Nemide annem, ben gelir alırım şimdi, merak etme.
Gene unuttum Nemide değil mi? Sus.
Bunu hemen kreşe yetiştiriver anneciğim al. Hı. Sen de unutma bir daha lütfen pembeciğim yani.
Ya ne bileyim Rıfkat abi aklımdan çıkıvermiş işte. Hadi hadi çocuk yedeksiz olmaz hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Olmaz tabii. Ee Peyami'cim var mı bir şey?
Yok ya, yok olmuyor işte ya. Böyle nasıl şiir yazılır ki?
Hayatım daha önce yazdığını hatırlamaya çalışsan. Bak Pürneşe'ye de söz verdin, kıza ayıp olacak. Yani müzik firması da bekliyor. Yani kaset çıkacak, ortada şarkı sözü yok.
Vallahi üç bin Y T L'de göz göre göre gidiyor ha. Yani benim yeteneğim olsa bir iki şarkı sözü yazayım diyeceğim ama yani yok işte.
Efendim? Efendim Pürneşe. Evet, anlıyorum. E, hayır, henüz yazmadım.
Yazıyorum de, yolda de.
E, biliyorum adamlar bekliyor, tamam anlıyorum da yani öyle ha deyince de şiir yazılmıyor ki Pürneşe. Hayır canım, bırakmadım. Niye bırakayım? Yazacağım da. Ne? Akşama kadar mı? <laughs> Yani bilmiyorum yetiştirebilir miyim?
Gördün mü akşama istiyorlar.
Tamam tamam. Onların da selamı var. Tamam. Görüşürüz.
Ne yapacağız Peyami? Nasıl yetiştireceksin?
Bence akşama şarkı sözleri yetişmez. Durum ortada.
Evet yok.
Siz almadınız, sonunda ben kendim getirdim. Aa, e, siz almışsınız.
Alıyoruz dedim ya babaanne. E sen de tamam dedin.
Ben size nasıl güveneyim? E, hep alıyoruz alıyoruz diyorsunuz, almıyorsunuz. E, ben de getireyim dedim. Aman, unutkanlar. Neyse ben e, kapıya bakayım. Lafı iyi çevirdim galiba.
Aman misket ya. Ya sen de hiçbir şey anlatmıyorsun. Rüzgar nasıl bir sevgili? Ne yapıyorsunuz? Yani sevgili kuzenim böyle romantik mi, duygusal mı, komik mi? Ha? Hiç öpüştünüz mü?
Ay Neva utandırma beni ya. İyi bir sevgili işte. Hem sen de hiç anlatmıyorsun.
Aa.
Ne anlatıyorsunuz bakalım?
Rüzgar nereden çıktın sen?
Ya böyle şaşırtırım sizi işte.
Ne haber kuzen?
İyi sizden.
İyidir. <laughs> Şey, çayla kurabiye var. Babaannem ısrar etmeye başlamadan gel.